2022'nin Kasım'ında herkes piyasalar daha da düşecek, Amerika'ya büyük resesyon geliyor, dünya çapında çöküş yaşayacağız derken boğaya giriyoruz demiştim. 2022'nin Kasım'ından bu yana boğa devam ediyor. 2023'te çok ciddi yükseldik. 2024'te daha da hızlandık. Özellikle Trump'ın seçilmesinden sonra son bir aydır atak iyice hızlandı. Endeksler bazına baktığımızda S&P 500'deki yükseliş %30'u buldu. Nasdaq'ta %35. Yatırım yaptığımız pek çok hissede yükselişler %100'ler, %200'ler. Bunlar dolar bazında gerçekleşti. Harika bir yıldı. Peki devam edecek mi? Eğer şu anda hisseleriniz varsa ne yapmalısınız Amerikan borsalarında? Eğer hala hisseniz yoksa ne yapmalısınız? Biraz kafa yormaya değer bir döneme geldik herhalde. O yüzden bugün size 2025 beklentilerimi anlatmaya çalışacağım. <laughs> Elbette yanılabilirim. Kimse falcı değil. Geleceği okumak çok zor. 2025'le ilgili şu anda piyasada çok kötü senaryolar da dönüyor. Ve açıkçası Trump seçilmeseydi ben de o senaryoların gerçekleşebileceğini düşünüyordum. Şimdi biraz daha farklı düşünüyorum. Daha nüanslı bakıyorum meseleye. Her şeyi sizlerle paylaşacağım. Gelin 2025'te Amerikan borsaları ve dolayısıyla kriptoda neler olacak bir bakalım. Çünkü kriptoda da biliyorsunuz Bitcoin Amerikan borsalarıyla çok paralel hareket ediyor. Hepsini birden inceleyelim. Hazırsanız başlıyoruz. 2024 aslında ekonomistleri çok şaşırttı. Herkes çok kötü bir yıl bekliyordu. 2023'teki rally de kuvvetli bir ralliydi ve 2024'ün bunu devam ettiremeyeceğini düşünüyorlardı. Enflasyon tekrar yükseleceğine inananlar vardı. Resesyon geleceğine inananlar vardı. Bir yandan da hem Rusya-Ukrayna arasındaki savaş hem de Orta Doğu'daki karışıklıklar vardı. Çin ile Amerika arasındaki gerilimlerden insanlar endişe ediyorlardı. Bir de üzerine Amerikan tarihinin en ayrışılmış seçimlerinden bir tanesi yaşandı. Bütün bunlara rağmen borsa yükselmeye inatla devam etti. Açıkçası benim gibi genellikle boğada olmayı seven yatırımcılar için çok kolay bir yıl oldu. Ne zaman dibe indi orada aldık. Hatırlayanlar vardır belki Ağustos'un başında mesela sert bir geri çekiliş vardı. Yaptığımız tek şey daha fazla hisse almak oldu ve hep yukarı doğru gittiğimiz için de gerçekten hep beraber güzel kazandık. Rally'yi 2023 yılından 2024'ün ilk yarısına kadar büyük teknoloji şirketleri sürüklediler. En başta tabii Nvidia bütün piyasayı aldı, yukarı kaldırdı. 2024'ün son yarısında ama Nvidia gibi şirketler yavaşladılar. Meta, Amazon hepsi piyasanın altında getiriler sağladı. Ne yaptı? Rally başka hisselere yayıldı. Bizim portföyümüzde de bulunan küçük hisse senetleri mesela SoFi gibi, Rocket Lab gibi hisseler coştular bu kez de ve rally böylece nefes kesmeden yayılarak, nefesini genişleterek yoluna devam etti. Açıkçası 2022'nin Kasım'ında da 2023'ün başında da piyasalarla ilgili öngörü gelişmek o kadar da zor değildi. Baktığım şey hisselerin çok ucuzlamış olduğuydu. Fiyat kazanç oranlarının tarihi düşük değerlere düştüğünü görmüştüm. O yüzden oralarda alım yapmanın zamanı diye düşünüyordum. 2024 için de çok pozitiftim. 2024'te Nasdaq'ın 20 bini, Nasdaq 100'ün 22 bini, S&P'nin de 6400'ü zorlayacağını düşünüyordum. Hepsine şu an hedeflerimize ulaştık, ulaşıyoruz, geçtik bir kısmında. Niye? Çünkü ucuzdu piyasa ve Amerika'da enflasyon hikayesinin bittiğini düşünüyordum. Enflasyon bitmesiyle beraber faizler aşağı inince de kendine yeni gelir kaynakları alan para hisse senetlerine kayacaktı.
Dümdüz bir yolculuk olmadı. Yılın ilk başında bir endişelere kapıldı. Herkes enflasyon tekrar mı hortluyor diye. Faizler düşecek mi düşmeyecek mi bir sürü tartışma. Ama Eylül ayından itibaren Fed'in faiz indirme gaz pedalına tam gaz basmasıyla bir anda her şey değişti. Üzerine bir de Trump seçildi. Harika oldu. Peki 2025'te ne görüyoruz? 2025'te rally'nin devam etme ihtimali etmeme ihtimalinden benim gözümde daha yüksek. 2-3 ay önce sorsanız böyle söylemezdim ama Trump'ın seçilmesi benim görüşümü çok değiştirdi. Niye? Çünkü Trump regülasyonları azaltmaya çalışan, şirketlerin önünü açmaya çalışan bir başkan. Vergileri aşağı doğru indirmeye niyetli. Elon Musk'a özel bir ekip kuruldu. O ekip Amerika'da regülasyon içinden geçiyor. Devletin harcamalarını azaltmaya çalışıyorlar. Bu sayede hep korktuğumuz Amerikan devletinin büyük açıkları meselesinde rahatlamalar gelebilir. Daha tasarruflu, daha tutumlu bir devlet yaratılabilir. Bir yandan da savaşlar da bitecek gibi gözüküyor. Pratikte baktığımızda Orta Doğu'daki savaş bitmiş durumda. Orta Doğu'da savaşlar hiç bitmez de hani İsrail'in Gazze şeridindeki ve İsrail'in Hizbullah'la olan mücadelesi bitti gibi gözüküyor. İsrail-İran savaşı da bitti gibi gözüküyor. Başlamadan bitti aslında. Suriye'de biraz ortalık karışıktı ama orada da sanki bir uzlaşmaya varıldı gibi. Daha evvel bununla ilgili Haddini Aş Kulübü üyelerine bir video yapmıştım. Yani bayağı bir sakinleşme var meselenin jeopolitik sürecinde de. Üçüncü boyutta da yapay zeka meselesi var. Şimdi yapay zekada biz şu ana kadar mikroçip şirketlerine yatırım yapıp para kazandık. Nvidia gibi. Yazılım şirketlerine Palantir gibi yatırım yaptık, kazandık. Tesla gibi yapay zeka sayesinde otonom sürüş gibi meseleye çözüm getirecek şirketlere yatırım yaptık ve kazandık. Ama daha gideceği çok çok yol var. Mesela geçen sene Amerika'da geleneksel bir perakendeci olan Walmart yapay zekadan inanılmaz yararlandı. Daha geleneksel yine online'da olsa geleneksel olan şirketler Salesforce gibi, Dell gibi, Oracle gibi yapay zekada müthiş işler yaptılar ve bence daha bu yeni başlıyor. 2025 yılı içerisinde yapay zekada yeni teknolojilerle karşılaşacağız. Yeni uygulamalar göreceğiz. Yapay zekanın cep telefonlarına doğru yaygınlaştığını göreceğiz. Biliyorsunuz Apple bu konuda çok ciddi bir proje içerisinde. Hem günlük kullanımda hem de daha büyük kurumların kullanımında yapay zekanın çok daha fazla rol oynadığını göreceğiz ve bence büyük üretkenlik iyileşmeleri gelmeye başlayacak. Özellikle 2025'in ikinci yarısından itibaren 2026'ya doğru da çok çok artacak çünkü çok sayıda yeni uygulama geliştiriliyor. Bunu anlama geliyor. Daha üretken bir Amerika'ya doğru gidiyoruz. Ve yapay zeka üretkenliği iki bacaktan yükseltiyor. Bir tabii işin yazılım içerik bölümü var. Bir de robotlar var. Humanoid robotlarda da ciddi yol alınıyor. 2025'te muhtemelen humanoid robotların etkilerini sayılara yansımış olarak görmeyeceğiz. Ama ilk uygulama örnekleriyle karşılaşacağız. Fabrikalarda çalışan ilk humanoid robotları göreceğiz. Ve yatırımcılar bunların üretim veriminin nasıl arttığını hesaplamaya başlayacaklar. Yani bu faktörleri bir yere koyduğumuzda tekrar sayalım. Trump seçildi. Trump regülasyonu azaltıyor. Trump zaten borsayı çok seven bir başkan. Hep borsaların yüksek olmasından mutlu olan birisi. İki, Amerikan devleti giderlerini azaltıyor Elon Beraber bu harika. Savaş tarafında eskisi kadar karışık ortalık olmayabilir. Trump'ın geçen başkanlığı döneminde Amerika hiç savaşmamıştı. Yine öyle bir döneme girilebilir ve Trump'ın şu andaki ekibinin hem Ukrayna-Rusya savaşını tamamen gereksiz gördüğünü biliyoruz. Suriye'ye hiç bulaşmak istemiyorlar. Yani elbette orada da bir bürokrasi var, askerler var. Yani yeni yönetim her dediğini yapabilecek diye bir şey yok ama ana fikir savaşmamak yönünde. Bir de üzerine yapay zeka ve humanoid robotların getireceği her alanda ciddi verimlilik iyileşmeleri var. Neden kötü gitsin borsalar şimdi böyle bir durumda? Tek endişem işte Japonya'da, Çin'de, Amerika dışında yaşanacak problemler Amerika sirayet edebilir mi? Hatırlayın bir carry trade problemi yaşamıştık. Veya Amerika'da bizim görmediğimiz finansal sistemin gizli bir yerlerinde birikmiş bir patlamaya hazır bomba var mı? Bunları bilemiyorsunuz genelde. Ama onun dışında aslında mesela 2023 başıyla 2024 başıyla kıyaslayacak olursak müthiş olumlu bir döneme giriyoruz diye düşünüyorum. Bazıları diyor ki hisse senetleri çok pahalı. S&P 500'ün fiyat kazanç ortalaması 22 kata gelmiş durumda. Yani bu yüksek tabii. Ve borsalar 2022 yılında bu seviyelere geldiklerinde sert geri çekilmeye başlamışlardı. O yüzden bazı uzmanlar piyasalarda ciddi bir balon var, her an patlayabilir diyorlar. Olabilir, bilmiyoruz. Ama şöyle bir gerçek de var. S&P 500 endeksinin içerisinde üretim şirketleri önemi gittikçe azalıyor. Yazılım şirketlerinki artıyor. Hatta Dow Jones'ta da öyle. Mesela Nvidia biliyorsunuz Dow Jones'a girdi. Nvidia temelde bir tasarım yazılım şirketi, bir üretim şirketi değil. Yani araba üretmiyor, uçak üretmiyor. Bu tip şirketlerin daha yüksek fiyat kazanç oranlarına sahip olmaları gayet normal. Çünkü çok daha yüksek kar marjıyla çalışıyorlar, çok daha düşük sermaye ihtiyaçlarıyla çalışıyorlar, çok daha yüksek sermaye geri dönüş hızları var. Bu nedenle S&P 500 endeksinin, Dow Jones endeksinin gittikçe daha yüksek fiyat kazanç oranları üretmesi de bana makul gözüküyor. O yüzden evet, hisseler ucuz diyemem ama 22 fiyat kazanç çok mu yüksek derseniz bence değil. Daha gidebileceği yol var diye düşünüyorum. Üstelik de bazı şirketler orada mesela Google hala 20'lerde, yani çok büyük pek çok şirketin fiyat kazanç oranları hiç de öyle anormal yerlerde değil. Mesela Nvidia'yı pahalı diyor insanlar. Oysa Nvidia hala 2020, 21, 22'deki çarpanlarıyla işlem görüyor. Yani ben o yüzden borsanın çok pahalı olduğunu düşünmüyorum. Tabii bedava değil. Yani şu anda 2022'nin Kasım'ında, 2023'ün başında olduğum kadar rahat değilim hisse senetlere girerken. Evet, bazı yerlerde balonlar da var. Bazı hisse senetleri anlamsız da yükselmiş durumda. Benim portföyümde de var öyle hisseler. Ama toplam büyük bir balon var mı derseniz bence hayır, yok. Çünkü şirketlerin kazançları da artıyor. Bir yandan endeksin içindeki şirketler zaten daha yüksek kar marjı, daha kolay nakit çeviren teknoloji şirketleri haline döndü. Baktığımızda S&P 500 içerisindeki şirketlerin %36'sı %60'tan fazla brüt kar marjına sahip şu anda. Yani bunlar tarihte görülmüş şeyler değil. Bunun çarpanı yukarı götürmesi normal ama bir yandan da önümüzdeki dönemde de şirketlerin kazançları daha da artacak gibi gözüküyor. FactSet verilerine göre Wall Street S&P 500 kazançlarının önümüzdeki yıl %15 ortalama artacağını ve 273.25 dolara geleceğini hesaplıyor. 2026'da bu %13 daha artacak ve 309.37 dolara gelecek deniyor.
Bu durumda S&P 500'ün de bir %10 daha artış yapması, 6700 ile 7000 arası bir yere gelmesi bence son derece makul gözüküyor. Çünkü unutmayın, gelecek yıl neyi fiyatlayacak borsa? 2026 gelir beklentilerini fiyatlayacak. Bu sebeple şirketlerin kazançlarındaki artıştan dolayı borsanın bir %10 daha yukarı gitmesi de bana son derece makul gözüküyor. Zaten Wall Street beklentileri de genelde bu çerçevede %7 ile %10 arasında yükseliş bekleniyor. 6500 ile 7000 arasında farklı fiyatlar verenler var. Konsensus artış %7 beklentisi var 2025 için S&P 500'de. Daha agresif düşünenler de var. Oppenheimer mesela diyor ki yapay zeka çok büyük bir rol oynayacak ve 7500'ü görebiliriz diyor. Deutsche Bank aynı şekilde 7500'ü görürüz diyor. Öte yandan tabii karamsarlar da var. Endeksin 4450'ye kadar düşebileceğine inananlar da var. Pozitif düşünenlerin argümanını anladık. Yapay zeka, regülasyonlarda azalma, borsayı seven bir başkan, şirketlerin kazançlarının artması, yapay zekanın getirdiği üretkenlik artışının şirket gelirlerine çok olumlu yansıması. Tamam. Peki riskler neler? Risksiz olur mu? Bir de ben herkes çok olumluyken daha çok korkarım. Daha evvel herkes olumsuzken ben olumluydum ama şimdi biraz daha ürkebilirim. Ne olabilir mesela? Amerika'da enflasyon tekrar artmaya başlayabilir. Bundan dolayı Fed faiz indirimlerini durdurabilir. Bu hafta Fed faizleri indirecek. O konuda hiç şüphem yok. Şu andaki faizler aşırı yüksek Amerika'daki enflasyon seviyesine göre. Ama 2025'te indirime devam edecek mi? Veyahut da bir enflasyonda ani bir yükselme olursa tekrardan faizler çıkmaya başlayabilir mi? Mesela bir endişe kaynağı bu olabilir. Jeopolitik endişeler hiç bitmezler. Her zaman mümkün jeopolitik yeni sorunların çıkması. Ama benim gördüğüm kadarıyla Rusya yenilgiyi kabul ediyor. Daha doğrusu Rusya artık bir süper güç olmadığını Afrika'dan geri çekilerek kabul ediyor. Bu durumda Amerika'nın Rusya ile bir savaşı olmayacak diye düşünüyorum. Orada pek bir risk görmüyorum. Çin'le Amerika ilişkilerinde herkesin beklenen aksine düzeleceğini tahmin ediyorum. Çünkü iki ülkenin de birbirine ticaret olarak çok ihtiyacı var. Amerika'nın Çin'in ürünlerine ihtiyacı var. Amerika'nın Çin pazarına ihtiyacı var. Çin'in Amerika pazarına çılgın gibi ihtiyacı var. İtiş kakışlar, ticari savaşlar, mücadeleler, yasaklamalar vesaireler olacak ama bir sıcak savaş ihtimali hiç görmüyorum. Tabii bilinmez, kesin değil böyle şeyler ama hiç görmüyorum. Bu çerçevede jeopolitik riskler var mı? Var ama ben devasa olduğunu düşünmüyorum. Amerika'da enflasyon tekrar yükselebilir mi? Yükselebilir. Trump'ın bazı politikaları, işte biliyorsunuz Amerika'da göçmenleri geriye yollayacağım diyor. Gümrük tarifelerini artıracağım diyor. Bunlar bir miktar Amerika'da enflasyon yaratabilir. Özellikle gelecek yılın ilk yarısında diye düşünüyorum. Ama daha sonra enflasyon yine yoluna girecektir. Çünkü üretimi artırdığınız zaman enflasyon olmaz. Yani Amerika öyle Covid dönemindeki gibi çılgın bir para basma yapmıyor şu anda. Vatandaşın elinde o kadar dev bir para yok. O yüzden enflasyona makul gidiyor zaten. Biraz daha artar mı? Belki artar ama 2022'deki 23'teki seviyelere geleceğine dair hiçbir işaret görmüyorum. Tam tersine üretim Amerika geri gittikçe daha da fiyatlar aşağı gidebilir. Amerika'da Çin'in arasındaki mücadele de bence gümrük tarifelerini geçersiz kılabilir. Tam tersine fiyat indirimleriyle Çin bu işleri Aşmak isteyebilir. Bu da dezenflasyonist bir ortam yaratabilir diye düşünüyorum. Yani enflasyonda da ilk 6 ay biraz endişelerim var ama sonrası için pek bir derdim yok ama piyasa bunu fiyatlayabilir. Ve tabii bir türlü gelmeyen ama herkesin bir gün geleceğine emin olduğu Amerika'nın resesyonu meselesi var. Evet, bazı göstergelerde bozulmalar var Amerika'da, bunları takip ediyoruz. İş gücü piyasası da bunlardan biri. Bir resesyon ihtimalini tamamen dışarıda bırakamayız ama oldukça düşük ihtimal olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fed'in faizleri şu anda hala yüksek, daha çok daha fazla faiz indirebilir. Trump gibi piyasa seven birisi öyle resesyona falan izin vermez, bir çareler bulurlar ve üretken yapay zeka vesaire bütün bunlar devreye girdikçe üretkenlik artışı olacağı için Amerika resesyonsuz, enflasyonsuz büyümesine devam edebilir diye düşünüyorum. Benim baz senaryom böyle. Tabii şöyle bir itiraz geliyor hemen. Amerika'da son 2 yıldır borsa %20'nin üzerinde arttı. Tarihte 2 yıl üst üste %20 artıp üzerine tekrar artış gösterdiği sadece 3 örnek var. Onun dışında hep 3. yıllar düşüş yılları olmuş. Bu 3 örnekten bir tanesi mesela 1954 ile 55'te %20'nin üzerinde artış var. 1956'da %2.6 yükselmiş borsa. Ama esas bir de 90'lar var. 90'lar enteresan. Borsa 1995, 1996, 1997 ve 98'de %20 her yıl büyümüş. Hisse senetlerinin ortalama değeri her yıl 4 yıl üst üste %20 artmış. Sonra tabii .com krizi patladı. Korkunç düştü hisseler geriye. Peki bu dönem 90'lara benziyor mu? Bence çok benziyor. 90'larda da internetin coşkusu vardı. İnternetin dünyayı nasıl değiştireceği konuşuluyordu. Şimdi işte onun yerine yapay zeka var. 90'larda da yüksek faiz döneminden çıkılıyordu. Şimdi de yüksek faiz döneminden çıkılıyor. Çok benzerlikler var. Ben bu çerçevede rally'nin 1-2 yıl daha gidebileceğini düşünüyorum. Ama bakın yanlış anlamayın. Geri çekilmeler olmaz demiyorum. Hemen yarın bile bir geri çekilme yaşanabilir. Ama geri çekilmelerin büyük bölümünün hala fırsat olduğunu, alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Eğer bahsettiğim varsayımlarda temel bir kırılma yoksa. Yani uzun lafın kısası ben olumluyum 2025 için. 2026 için de olumluyum. Trump'ın yönettiği Amerika'da yeni verimlilik patlamaları, büyüme patlamaları bekliyorum ve bu da şirket değerlerine yansıyacaktır diye inanıyorum. Ama risklerimizden de bahsettim. Her zaman bir şeyler elbette ters gidebilir. Arada bir takım çekilmeler olabilir veya mesela enflasyon tekrar coşuyorsa, FED de faizleri cidden artırırsa büyük trend değişimleri yaşarız. Bekliyor muyum ama? Hayır, beklemiyorum. Peki bu durumda ne yapmak lazım? Valla yatırım tavsiyesi veremem. Herkes kendi kararını kendisi verecek. Sonuçta o gün piyasa düştüğünde veya yükseldiğinde her coin kendi bacağından asılıyor. Benim yapacağım şey şu. Ben yatırımda kalmak istiyorum. Yatırımlarımı büyütmek istiyorum. Zaten çok iyi 2 yıl geçirdik. Tabii ki kar aldığım yerler oluyor. Yeni daha ucuz alanlar buluyorum. Daha artışa başlamamış şirketleri buluyorum. Bunları hep Haddini Aş Kulübü ile Discord üyeleriyle paylaşıyoruz. Henüz Discord üyesi olmamışsanız lütfen YouTube katılda Discord üyesi seviyesini seçin. Orada bu tip fırsatları, hangi şirketlerin, hangi sektörlerin önümüzdeki dönemde daha parlak olabileceğine dair görüşlerimizi sürekli paylaşıyoruz zaten. O yüzden yatırımda kalacağım. Yatırım portföyüm bazı noktalarda değişmekle beraber.
Ama ne yapmak istiyorum? Portföyümü çeşitlendirirken bir yandan risklere karşı da kendimi korumak istiyorum. Opsiyonlarla, inverse ETF'lerle pozisyonlarımı hedge etmek istiyorum. Yani düşüşe karşı korumak istiyorum, sigortalamak istiyorum. Bu konuda çok sayıda eğitimi yükledik. Discord kanalımızda var. Siz de kolayca bunları yapabilirsiniz. O kadar da teknik zor şeyler değiller. Ve düşüşlere karşı kendinizi bir miktar sigortalayabilirsiniz. Ve kaliteli şirketlere odaklanmak istiyorum. Yani benim portföyümde şu anda moonshot dediğimiz riskli çok küçük şirketler de var. Onlar bir miktar hep kalacaklar orada. Çünkü onların içerisinde sonradan patlayıp gidenler oluyor. Rocket Lab gibi mesela geçen sene 4 dolarlardan 25 dolara kadar gitti, bir örnek olsun diye söylüyorum. Ama onlar yine de toplam portföyümün daha küçük payını oluşturacak. Daha kaliteli şirketlerde durmak istiyorum. Çünkü kaliteli deyince neler var? Büyük teknoloji firmaları var mesela. Ben hala onlarda büyük potansiyel görüyorum. En azından aşağı yöne çok hareket etmiyorlar. Yukarı yönde baktığımız zaman da yapay zeka otomasyondan yararlanıyorlar. Henüz Google'un, Amazon'un yapay zekadan, otomasyondan nasıl yararlanıp nasıl paralar kazanacağını, Apple'ın cep telefonuna yapay zeka getirdiği için işte nasıl değişeceğine dair değerlemelerin oluşmadığını düşünüyorum ben. O yüzden onlarda durmak bana akıllıca geliyor kaliteli hisse senetlerinde. Bir yandan da teknolojide olmayan ama teknolojiden çok yararlanan şirketler var. İşte mesela perakendeciler var Amerika'da. Yapay zekayı müthiş etkin kullananları var. İşleri çok iyiye doğru gidiyor. Yazılım firmaları var şu anda yapay zekayı çok iyi kullanan ve büyüyen. Bu dijitalleşmenin yarattığı siber güvenlik riskleri var devasa. Yani ben fırsatların bitmediğini düşünüyorum. Ama şu ana kadar henüz borsaya girmemiş olsaydım biraz daha sakin bakardım. Ara düzeltmeleri belki beklerdim. Yavaş yavaş alımlar yapardım. Şu andaki fiyatlamalar haldır küldür borsaya girilecek fiyatlamalar değiller. Bakın bunu açık ve net söylüyorum. Yüksek şu anda fiyatlar, ucuz değil ama bence aşırı değil. Ve eğer yapay zeka teorimiz, Trump'ın regülasyon gevşetmesi teorimiz, savaş riskinin ortadan kalkması teorimiz, üretkenliğin artması teorimiz tutarsa biz bu hisse senetlerini gelecek sene ucuz bulmaya başlayacağız. Yeter ki şirketler bilançolarını büyütebilsinler, işleri büyüsün. Unutmamanız gereken şey temelde biz hisse senetlerine yatırım yapıyoruz. Hisse senetlerine yatırım yapmak demek bir şirketin gelecekte yaratacağı karlara, nakit akışlarına ortak olmak demektir. Eğer anlattığım senaryo geçerli olursa daha bu şirketlerin gideceği epey çok yer var. Wall Street'in uzmanları da bu çerçevede düşünüyor büyük bir bölümü ama her zaman kötü gidebilecek şeyler de oluyor. O yüzden hedge edeceğiz, portföy çeşitlendireceğiz. Her zaman bir miktar nakitimiz olacak. Kaliteli şirketler seçeceğiz. Yani borsa kendi kendine yukarı gidere güvenmeyeceğiz. İşimizi sağlama bağlayacağız. Kendimizi eğiteceğiz, geliştireceğiz. O çerçevede belki Discord'a katılmak sizler için yararlı olur. Bizim grubumuzdaki arkadaşlar gerçekten çok gelişiyorlar diye düşünüyorum. Durumlar böyle. Çok güzel bir yıl olur inşallah. Bu arada gelecek hafta video yapamayabilirim. Daha evvel birkaç kez canlı yayınlarda belirttim. Bu akşam biraz sonra alacaklar beni, havalimanına gidiyorum. Şu anda cumartesi gecesi ben bu videoyu çekerken buradan Katmandu'ya, Nepal'e gidiyorum. Oradan Bhutan'a geçeceğim. Bir 8 gün kadar yokum. Bakalım oralarda internet uygunsa, ortam uygunsa Videolar yaparım ama belki piyasaları değil de daha ziyade oraları konuşmak istiyorum. Çok merak ettiğim yerlerde. Biliyorsunuz gezmek ana hobim. Öte yandan bu hafta Fed'in faiz indirim kararı geliyor. Belki onun üzerine bir yayın açarız, konuşuruz, bakarız neler olup bitiyor diye. Ama dediğim gibi resim bence olumlu. Ara çekilme de olabilir mi? Bu yılın sonunda doğru bir çekilme olabilir mi? Olabilir. Belli hisse senetlerinde insanlar kar almak isteyebilir mi? İsteyebilir. Belli hisse senetlerinde zararlarını bir an önce kabul edip onu vergiden düşmek isteyebilirler mi? İsteyebilirler. Yani piyasalar öyle dümdüz yukarı giden şeyler değil ve genel ekonominin akışından bağımsız olarak piyasanın kendine özgü dinamikleri var bir de. Bunları asla yadsımıyorum ama ben hala olumlu bir süreç bekliyorum. Kızacaklar bana, diyecekler ki hocam sen de hep olumlusun. Yok, günü gelince olumsuz da olurum ama şu anda panik yapacak bir şey ben görmüyorum. Biraz daha ilerlesin, verilere bakalım. Tabii ki her an üzerindeyiz. Yeni bir gelişme olursa, terse gidecek bir şey olursa hemen paylaşacağım. Kimse gelecekten emin olamaz. Yatırım tavsiyesi de vermiyorum ama ben olumluyum. Ve gelecek yıl sonunda S&P 500'ün 7000'leri bulmasına hiç şaşırmam diyorum. Durumlar böyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.